Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım <laughs> yepyeni bir Free Fire bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz Zaza'ya kışkırtma yapacaktık, yaptık. Bir VS videosu da gelecek dedim. O da geliyor şu an işte. Sabah attık VS harbiden ama beni çok sinirlendi. Ben kendisine yani birazcık küfür ettim, küfür. Dedi abi sen niye böyle yapıyorsun, ben sana ne etmişim, ne yapmışım falan dedi. Dedim bilmiyorum falan dedim. O oyundan çıktım. Yani haberi yok hiçbir şeyden. Ne ben şeytan gibiyim, bak üstüme koşuyor. Gülbatur yağdan Gülbatur birinci. Evet. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Gülbatur amca. Lan <gasps> Gülbatur beni vurdu.
First blood.
Olmaz. Arkadaşlar da bu tarıyor öyle. Ama var ya çok tatlı diyor abi ben sana ne yaptım diye. Kıyamadım lan. Aga be. Seviyorum Zaza seni ya. Adamın dibisin. O video daha yüklenmedi. Yüklemeye başladım. En son %25 mi 30'du neydi? İkisi bir ancak yüklenir. VS videosu bu da işte. ZND Zaza. ZD. Ya arkadaşlar böyle bir iş olamaz ya. Ya Zaza ne yapıyorsun? Gel buraya Zaza. Oğlum affetmem ha, elimde Thompson var. Thompson. Kız Thompson. Gel gel gel. Topla topla. Neredesin? Dino anam. Abi bu pusuyor bak. Pusma kız. Köpek çağırıyor gibi, ne oluyor ama? Kır lan şunları. Nerede bu pot? Pot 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 pot. Nerede pot? Aa, Lakameri lakameri. Ey menecim menecim. Lakameri lakameri. Ey. Cu ne? Lan bu Cu nerede? Allah Allah. Allah, saklambaç mı oynuyoruz? Arkadaşlar o gün TC saklambaç yapıyordum. Ya ne kadar çok bozuldu bozuldu. Arkadaşlar bozuldu ya, ne güzel. Lan. Bak bak. Lan. Sü.
First blood.
Abi Zaza'ya kışkırtma yapacakken Zaza bana kışkırtma yapıyor şu an. Oğlum lan. Lan yoksa video yüklendi mi? Yok lan, yüklenmedi ama. Al Allah. Al Allah Allah. Al Allah, babamla ben kardeş miyiz? Abi bot pusuyor bak bak. Allah'ın cezası, saklambaç oynuyor sanki. Tamam Zaza abi, vallahi sen de benim. Zaza abi, Zaza abi. Benim abim Zaza abi.
First blood.
Ah. Taş aşk geçiyor benimle ya. Abi bomba atacağım artık ha Zaza. Aga be, aga be, aga be oğlum. Taş aşk geçiyor benimle ya. Abi böyle kışkırtma yaparken kışkırtılıyoruz mu anlamadım. Yavrucuğum ne oluyor sana bebeğim diyorum ya. Ulan Zize sen bir tin oğlum bir tin. Sen. Şimdi 31 olacak, izleyin. Lan git ya Nimo TV, bak sana küfür etmek istemiyorum ya. Zaza abi Royal Pass al abi. Aa, gördün mü? Cu. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin şey yaptın belamı, öl.
First blood.
Öl. Abi benim sıfatı işgal. Abi bu intikam gelecek oğlum. Aga be oğlum öl öl. Abi bunu gusülle yıkamış yapmışlar zemzemle, sonra gusül almış 100 defa almış. Lan zemzem suyuyla mı yıkandı lan? Lan ben de zemzem suyuyla yıkanacağım. Ben artık full zemzem suyuyla banyo yapacağım lan, bu ne biçim şans. Baba artist. He? Bir dakika oyun, sana bir şey söyleyebilir miyim? O neden ölmüyor? Allah'ım. Allah'ın sevdiği kullarından. Biz sevdiği kullarından değiliz.
La havle ve la kuvvete. Amin. Allah'ım. Bak duvar arkası bekliyor bot bey. Evleniyor. <laughs> Oğlum ya nereden aklıma şarkı geldi ya? Evleniyormuşsun bugün. Lan nereden geldi bu aklıma şarkı ya? Aga be. Allahümme salli ala. Nereden geldi lan bak. Merhaba Zaza. Artık Zaza sen. Vallahi bu çocuk zemzemden yıkanmış. Rakıdan yıkayacağım seni artık. Hristiyan ol. Müslim. Elhamdülillah Müslümanız arkadaşlar. Bak oyun benimle taş aş mı geçiyor? Adam mı taş aş geçiyor yani esas.
First blood.
Bu şaka mı? Oynamayacağım arkadaşlar, bitti. Abi şuna bak ya, saymıyor ya benim orada. Allah'ım ya Allah'ım sen bana sabır ver. Bomba atacak. Arkadaşlar bu çözümün tek işi bombe. Sıkıştığınız anda hemen aklınıza o gelir. Bomba bomba bomba. Reklam bile yap.
First blood.
Hemen sıkıştığınız anda hemen aklınıza o gelsin. Bomba bomba yok. Hemen Free Fire'de yenildiğiniz anda hemen bomba atın. Bomba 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 hayat kurtarır. Gerçekten ne? Bir kere ben yeniliyordum. Böyle 5 6 4 müydü? 6 3 müydü neydi? Bir bomba atmaya başladım. Adamı full bombaya oturtturdum ama 7-6 yendim sonunda yani. Ya biraz şerefsizlik olabilir, adilik olabilir ama arada bir böyle ibne yani yapacaksınız bir şerefsizlik. Bak. Gül Batur'a bak. Bak kesin canın gitmedi abi, ben biliyorum. Davanca. Ne? Abi vallahi ben yalan söyledim. Şaka şaka. Şakacıyım ben bilirsen.
First blood.
Uy, sen kimi yumrukluyorsun oğlum? Oğlum bu yumruk istiyor ya Allah. Ya Allah, Bismillah, ya Kerim, ya Allah, ya Rahim, ya Allah. İşte bu be. İşte bu be. Arkadaşlar ben yarım saattir böyle mesela diyorum bu şeyle neydi lan o zemzem suyuyla yıkanmış falan. Elhamdülillah ben Müslümanım ve burada Müslümanlıkla veya herhangi bir dinle dalga geçmiyorum. Kesinlikle yanlış algılamayın. Ben burada herhangi bir dinle veya Müslümanlıkla dalga geçmiyorum bunu.
First blood.
Bunu söylüyorum. Ben burada Müslümanlıkla veya herhangi bir dinle dalga geçmiyorum. Bak bak. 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 Ya gördün mü Zaza Hanım? He? 2'den 6'yı çıkar, ne oldu? Yoruma devamını yazın. Hop. Kordu. Abi bu korla sabah biri beni bir taradı, sinir oldum bak. Lelelelele. Kordon Celil. Yeni kombinimle. Ya ben bu kombini seviyorum ya vallahi uğurlu. Bak bak. Yumruk yumruk atalım yumruk. Bak bomba atar şimdi. Reklamımız hemen gelsin. Yenildiğin anda hemen atılıverir. Bomba bomba bomba. Hayat kurtarır. Allahu Ekber. Gel gel gel. Oğlum bu niye buz kurmuyor daha? Kesin 126'yı saymadı. Gidelim, kit bastırmayalım ama bile bastırıyor mu? Bastı bile şu an, ben eminim. Emin misin? Ya havle ve la kuvvete. Aa. Aa. Tara tara. Kordonla. Kordon Celil taramıyor. Taramıyorum ben. Ben kesinlikle taramaya karşı. Lan!
First blood.
Lan! Ah. Abi. Lameş. İşte bu benim be. Geçtim seni. Nasıl ama? Ha? Zaza? Ha? Ha? One, one, two, three. Five, five. 5 5 yani. Benle taş aş geçtin. Oha güzel vurdu.
First blood.
Oy. Bu ya. Lan 6 yapmış bu bot. <laughs> Bot Zaza. Bot Zaza. Bot Zaza. Bot. Bot. Aa, arkadaşlar ya Zaza normalde iyi oynuyor ya. Beni yenmişliği var. Şans ama şans. Oyundan çıkar. <laughs> No.
Abi sen mesaj yaptın, seni öldürdüm.
Ne oldu lan bot?
Ben sen mesajı gördüm, ben mesajı.
Ne diyorsun lan bot?
Arkadaşlardan attın da.
Lan nasıl yendim? Ağla.
Abi niye ya? Abi ben nasıl? Abi ben sana başlatacağım, niye saymıyor?
Seni siliyorum lan bot. Maç veren bot.
Ya bu nasıl biter? Ben seni de alırdım. Ben sana öyle yaşadı yere dibine baktım. Sana öyle şey dedim, bot mod. One shot atayım, oyun saymıyor ya. Bir kız atıyorum saymıyor.
Oğlum.
Abi kanka.
Oğlum ben sana kaç defa one shot attım. 96 96 126 126 saymadı lan bot ama yendim işte.
<laughs> Ya abi ben nasıl yaparım? Ya ben seni alırım. Ama ben güzel, ben espora katılsam esporcu olur muyum?
Ya bot Zaza. Arkadaşlar bot Zaza artık videolarda olmayacak. Bu son görüşünüz. Güle güle bot Zaza.
Ya hayır hayır. Arkadaşlar şaka yapıyor.
Ne?
Arkadaşlar şaka yapıyor. Daha binlerce videomuz olacak.
Lan ne videosu lan?
Bu kanalı.
Ben senin gibi bottan ne yapayım?
Binlerce, 300 binlerce abonelerimiz olacak.
<laughs> Aynen aynen öyle olursun. Bak şu an oldun. Seni sildim oğlum, sildim.
Ya niye?
Güle güle Zaza botu. Elveda.
Ya.